Fırfır yok, fırfır yok, fırfır yok. Ulan geçemiyorsun, defansı geçemiyorsun ya. Tabelaya bakalım, göbek atalım. Ya istiyorsan tek elimle oynayayım sporcum. Belki o zaman yenersin beni böyle.
Ya çok konuşma be. Balına yendin zaten.
Doğru söylüyorsun kardeşim. 10'a 1 çok balına bir skor. Az kalsın sen yeniyordun. Yani yemeden atacağın 9 gol seni finallere taşırdı.
Hadi abicim goy goy yapma. Yer değişiyoruz. Kutlamalar bitiyor. Rövanş yapıyoruz. Hadi.
Yani rövanşın rövanşın rövanşını yapıyoruz diyorsun yani. Yapalım.
Başla abicim.
Oğlum sabaha kadar oynasak yenemezsin sen beni burada.
Topu al abicim.
Ben gözüm kapalı kaleden kaleye çakıyorum.
Hadi abicim.
Bak taçla başlıyorum. Bak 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 gözümü kapattım bak. Bak şimdi. Kaleden kaleye. Sesinden biliyorum. Bak çak.
Vur oğlum vur.
Bir dakika lan telefon. Allah! Oğlum ünlü prodüktör Altuğ Bey arıyor.
Niye arıyor ki oğlum bu adam seni?
Ya ben buna klarnet demolarını göndermiştim tamam mı? Herhalde onları dinledi, hastası oldu, o yüzden arıyor.
Ne diyorsun?
Vallahi. Ya Süpo sen açsana telefonu.
Yok oğlum.
Oğlum ben açmayayım şimdi. Hani direktman açmayayım, sen aç ondan sonra bana ver.
Oğlum ben ne diyeceğim?
Ya ben menajeriyim falan ne? Adamın karşısında biraz havam olsun, adam beni ciddiye alsın. Oğlum kurtulacağız lan. Hadi.
Alo. Yarcan Bey'in telefonu. Kim arıyor? Ben kendisinin menajeriyim. Ayrılmayın efendim, hemen bağlıyorum. Buyurun Yarcan Bey.
Oğlum çok şaşırtıyorsun lan beni. Kendinden de bir şeyler kattın, bağlıyorum filan. Kral. Aa Süpocuğum sen o zaman masöz kızlara söyle. Onlar yağları ısıta dursunlar. Ben birazdan telefon konuşmam bittikten sonra uzanacağım masaya.
Tamam Yarcan Bey.
Alo, buyurun efendim, Yarcan Kıymık.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Arda, süren doldu, ver hadi laptopu artık.
10 dakika daha ver bacım. Dünyayı ele geçirmek üzereyim.
Ya Arda niye mızıkçılık yapıyorsun? Laptopu bir saat sen, bir saat ben kullanacağız demedik mi? Benim acil nete girmem gerekiyor.
Ya kızım dur ya. Bari şu level'ı bitireyim.
Aa, bana ne senin level'ından be?
Ana! Ana! Kız ne yaptın sen göbeğine?
Ya bir şey yapmadım.
Allah! Yandım işte ya.
Ya demek öyle. Demoları beğenmenize çok sevindim efendim. Evet evet, ben onların hepsini evde tek başıma kaydettim. Bir de stüdyoda olsam düşünün ki nasıl öttürürüm.
Tabii. Tamam, ben yarın bütün gün müsaitim. O zaman öğleden sonra buluşur, bütün detayları konuşuruz. İyi geceler efendim. Karışmayın bende. Yani saygılar, hürmetler babında. Öyle, peki. <laughs> İyi geceler. Alo, alo. Tamam, kapanmış. Kardeşim, şu andan itibaren yırttık. Allah! Gelsin jacuzziler, gitsin sushiler. Oğlum adam demoya bayılmış.
Ne diyorsun?
Şu andan itibaren solo klarnet albümü çıkartmam an meselesi.
Gün bugün mü Yarcan?
Bugün oğlum, bu sefer gol, bu sefer gol. Karışmasınlar bizde.
Karışmasınlar.
Ay! Ay! Bir dakika lan Ezgi. Ya, anladığın gibi ya arkadaş Sevinç.
Merhaba Yarcan.
Merhaba Ezgi. Görüyorsun değil mi kardeşim? Şan ve şöhretin kokusunu alınca zamanında bana posta koyan bütün manitalar teker teker dökülmeye başladı. Karışma, ben de.
Bacım.
Ya oğlum, bana bacım deyip durmasana ya. Sen ne süper kromatik bir çocuksun böyle.
Ben az önce yanlış mı gördüm yoksa sen benden, daha da fenası babamdan habersiz göbeğine halka mı taktırdın?
Yanlış görmüşsün canım. Benim göbeğimde halka falan yok, tamam mı?
Yemin et.
Allah belamı versin.
Aha yakalandın tek ayak havada. Bittin kızım sen, bittin.
Bu kaçar arkadaşlar, benim kalbim bu ortamın elektriğini kaldıramayacak. Allah kurtarsın kardeşim. Allah kolaylık versin yengeciğim. Buyurun sizde.
Kapağı kapat Spo.
Ben de bu saatte buraya geldiğimi konu komşu görmesin diye senin şu alçakça aldatma tünelinden geldim Yarcan.
Kızım onun adı Normandiya Tüneli. Öğren artık doğrusunu ya. Ne oldu peki Ezgi? Ne oldu? Beni terk etmenin çok büyük bir hata olduğunu fark ettim ve tıpış tıpış tekrar buraya geri döndün. Değer miydi be yavrum? Değer miydi? Ha? Bunca kedere, bunca yalnızlığa, bunca yeise otur. Değer miydi? Şairin de dediği gibi bunca gün, ah bunca gün görmeyi seni böyle kırılgan, böyle yakın nasıl öderim? Neyle öderim? Uyandı kana susamış ilkbaharı koruların. Çıkıyor tilkiler inlerinden, çiğlerini içiyor yılanlar. Ve ben gidiyorum seninle yapraklarda. Çamlar ve sessizlik arasında sorarak kendime nasıl, ne zaman ödeyeceğim diye şu bahtımı. Pardon.
Bütün gördüklerim içinde yalnız sensin hep görmek istediğim. Dokunduğum her şey içinde senin tenindir hep dokunmak istediğim. Seviyorum senin portakal kahkahanı. Hoşlanıyorum uykudaki görüntünden. Ne yapmalıyım sevgilim, sevdiceğim, bilmiyorum nasıl sever başkaları. Eskiden nasıl severlerdi. Yaşıyorum bakarak, severek seni, seni, seni.
Yarcan, ne diyeceğimi de bilemedim ama.
Hadi o zaman orman diye. Hop!
Ya oğlum çekiştirmesene, yırtacaksın yorganı ya.
Gördüm zaten kızım, vallahi gördüm, az önce gördüm. Hatta ucunda pırlanta bile var.
Sahte pırlanta o, tamam mı? Sahici değil ki.
Ya kızım sen canına mı susadın? Durup dururken niye deldiriyorsun göbeğini?
Ya Arda bağırıp durmasana, babam duyacak şimdi ya.
E kızım abin duydu. Hı? Bu da yeterli zaten dayak yemen için.
Ya sana ne oluyor? Bu benim göbeğim değil mi? İstediğimi yaptırırım. Sana hesap mı vereceğim ben?
Aynı cevabı babam durumu öğrendiğinde ona da verir misin bacım? Çok merak ediyorum. Babam dakikada kaç odun kıracak kafanda?
Sen söylemezsen babam hayatta öğrenemez Kurocancığım.
Yapma ya. Yazın denize gittiğimiz zaman ne olacak he? Güreşçi mayosuyla mı gireceksin denize?
Ya Arda bu küpe gibi bir şey bir kere, tamam mı? Yani istediğin zaman çıkartıp takabiliyorsun. Ama ben yeni deldirdiğim için bir hafta çıkartamayacağım. Normalde sadece dışarıda takacağım ben bunu. Babam da asla öğrenemeyecek. Tabii sen anında gidip beni satmazsan.
Vallahi bu sana biraz pahalıya patlar bacım.
Vay şantaj ha?
Kimin ikiziyim?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzuları.